Salatalıkta bir sezonda neler yaptım, altı aylık süreci sırasıyla izleyelim. Önce yerini hazırladım. Düz ekmek için ip çekip tohumları ektim. Tohumların üzerine rahat çıksınlar diye torf attım. Sonra can suyu verdim. Tohumları kuşlar çekmesin diye de rafya çektim. on beş günde tohumlar filizlendi. İlk çapasını yaptım. Çapamatikte sıra aralarını geçtim. Çıkmayan yerlere kesik P V C boru yöntemiyle yer değiştirme yaptım. Salatalıklar dördüncü yaprağa ulaştı. Üçüncü ve son çapayı da yaptım. Haftada iki sulama yaptım ve bir sulamada hep gübre verdim. Taç yapraklarını kesip ipe almaya başladım. Her hafta bütün fideleri tek tek sardırdım. Ve her hafta sürgün ve yaprak budaması yaptım. İlk meyveleri topladım. Salatalıkların boyları iki yirmi beşe ulaştı. Çok meyve için sürgün budaması yaptım. En verimli döneme geldik. Yaprak budamayı hiç aksatmadım. Salatalıklar üç metreye ulaştı. Bol bol hasat yaptım. Değişik zamanlarda çekilen hasat görüntülerini izliyorsunuz. Soframızdan salatalık eksik olmadı.